Hepinize yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çocuklar kahvaltısını yaptı, mutfağı temizledim, odaları topladım. Tekrar mutfağa geldim. Ee, erkenden tatlı yapayım dedim. Balparmak tatlısı yapacağız bugün sizlerle birlikte. Malzemelerimi hazırladım. Önce burada şerbetim var. iki buçuk su bardağı şeker, üç su bardağı suyumuz var. Ee, kaynadıktan sonra da limon suyu sıkacağım biraz. Bir on dakika daha kaynatıp altını kapatacağım ve soğumaya bırakacağım arkadaşlar. O yüzden bunu ocağa alıyoruz. Şerbetin altını da yaktım. Kaynamaya başlasın. Dediğim gibi e, limon sıkacağım. Çeyrek limon yeterli olur. Hemen gelelim hamurun içindeki malzemelere. Burada yüz gram kadar yumuşamış tereyağı var arkadaşlar. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben paket tereyağı kullanıyorum. bir çay bardağı şekerim var. bir çay bardağı irmiğim var. bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir yumurtam var. Vanilya ve kabartma tozu. Yaklaşık iki buçuk üç bardak kadar da un alıyor arkadaşlar. Hamuru yoğurdukça anlıyorsunuz siz onu zaten. Şu kadar da bir irmiğim arttı. Bunu da dışına bulamak için kullanacağız. Yeterli olur diye düşünüyorum. O yüzden gidip bir daha irmik almadım. Evdeki malzemeler bunlardı. Böyle bir tatlı yapayım dedim ki bal parmak tatlısını biz çok severiz. Ben şimdi hemen hamurumu yoğurayım ve başlayalım. Sizler ne tatlılar yapıyorsunuz bakalım bugün, yorumlara yazın. Bize de sonra fikir olsun. Ben mesela hiç traliçe yapmadım. Çok denemek istiyorum ama bir türlü cesaret edemiyorum ona. Şekerimizi de ekleyelim. Yumurtayla yağını koydum. Bir gün traliçe deneriz belki sizlerle. İrmiğimizi de ekleyelim. Yavaş yavaş şimdi unumuzu ekleyip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Önce şöyle bir bardak dolusu koyalım. Kabartma tozunu ekleyelim. Tam üç bardak un aldı arkadaşlar ve kıvamını aldı. İyice yoğurup bırakacağım artık. Daha da un eklemeyeceğim.
Hamuru çok güzel oldu yani kıvamı. Tabii un markasına göre değişir. Siz unu ölçülü koyun. Hani iki buçuk da gidebilir, üç buçuk da gidebilir. Ölçüler değişebilir. Şöyle bakın. Şimdi tepsimizi güzel getireyim. Şerbetimiz kaynadı. Çok az bir limon damlatıyorum. Tamamdır. Şöyle her yerini. Parmak tatlıları hazır arkadaşlar. Şimdi fırını çalıştıracağım. Şerbetin de altını kapatayım. O da soğumaya bırakacağım onu. Altını kapattım. Limonu ekledikten sonra bir on dakika daha kaynattım arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde. İyice soğuması lazım. Tatlıyı da fırına verdim. Kızların örtülerini yıkamıştım. Benim de battaniyemi yıkamıştım. Yatağımın üstüne serdim. Bunları şimdi asacağım arkadaşlar. Bal parmakları çıkardım arkadaşlar. Çok güzel pişmiş. Rengi falan da tam iyi oldu. Şimdi ilk sıcaklığı gitsin. Soğumuş şerbetimi dökeceğim. İyice soğumuş bu zaten. Başka bir kaba almıştım tencerede hani daha geç soğuyor diye. İlk sıcaklığı gidince şerbetini döktüm. Bakın çoktan çekti bile. Şöyle biraz üzerlerine gezdiriyorum hatta. Dinlenince çok güzel oluyor. Ertesi günü daha da güzel oluyor bu tatlı. Ama bizim bayağı bir vaktimiz var. Akşama kadar tam soğumuş olur. Boyutları da tam ideal oldu. Güzel süsleriz bunları. Hindistan cevizi ya da yeşil fıstığınız varsa. Saat dört buçuğa geliyor. Birazcık uzandım arkadaşlar. Telefonu da şarja bırakmıştım. üçe kadar iyiydim. üçten sonra baş ağrım başladı. Şu anda böyle kaşımın ortasına oturmaya başladı yani. İnşallah çok da şiddetlenmez iftar saatine kadar. Geçen sene de böyle ayılıp bayıldığım günler olmuştu ama bilmiyorum bugün nasıl olur. İnşallah kötüye gitmem. Şöyle bir yüzümü falan yıkadım. Kendime geldim birazcık. Size de selam vereyim dedim. Bugün hiç yüzümü göstermemişim. Tatlıyı servis tabağına aldım. Dolaba kaldırdım. Bakalım akşam tadına bakacağız zaten. Ee, dün tavuk almıştım. Tavuk göğsü iki paket marketten. Onun tekini buzluğa kaldırmadım. Alt dolapta bırakmıştım. Onu böyle bugün şişte yapalım. Fırına verelim istiyorum. Ee, yanına da pilav yapacağım.
Dünden çorbam var. O yüzden çorba yapmama gerek yok. Ee, her zamanki gibi salata yaparız. Böyle yine iftarımızı hazırlarız beraber. Tekrar o yüzden mutfağa gideceğim. Çünkü tavuğu soslayayım. Bir saat falan dolapta sosun içinde beklesin. O zaman daha da güzel oluyor. Ee, Rıza da gelir. Ondan sonra tekrar uzanırım. Yemek yani altıdan sonra yapsam yetişir zaten. Sıcak olur hem. O yüzden bir saat daha uzanırım arkadaşlar. Hatta e, Rıza zaten işten gelince hemen uzanıyor. Ben pek uzanamıyorum çocuklar rahat durmadığı için. Çok e, gözümü kapatıp uyuyamıyorum da. Ben hiç gündüz uyuyamam. E, o yüzden buralarda uzanıyoruz yani. Sizin nasıl geçiyor? Zorlanıyor musunuz? En çok ben suyu arıyorum. Su çok içtiğim için tabii ki. Neyse, üçüncü günü bakın geride bırakıyoruz. Bir bakmışsınız Ramazan bitmiş, bayram gelmiş hayırlısıyla. İnşallah e, sağlığımızda bir şey olmadan, e, sıkıntı yaşamadan Ramazan'ı hakkıyla bitiririz bakalım. Ben şimdi mutfağa gidiyorum. Sizi de yanımda götürüyorum. Tavuğu beraber soslayalım. Şöyle iki paket tavuk göğsümü böyle büyük büyük doğradım arkadaşlar. Kalınlığını göstereyim size. E, şişe geçireceğim için biraz iri yaptım. Sote yaptığımız zaman daha ince yapıyoruz biliyorsunuz. Burada bakalım neler var. Şöyle iki yemek kaşığı yoğurdumuz var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Yarım kaşık salçamız ve iki diş sarımsağımız var. Burada da kimyon, karabiber, pul biberimiz var. Birer çay kaşığı yeterli oluyor. Şimdi bir çay kaşığı kadar da tuz ekleyeceğim. Güzel harmanlayacağım. Şöyle bir eldiven geçirdim. Elimle harmanlayacağım çünkü. Sosu iyice yemesi lazım. Bir saat dinlenecek arkadaşlar. Şöyle sosladım. Dolaba kaldırıyorum üstünü kapatıp. Ben şimdi iki üç tane elma dilim patates yapacağım. Onu da ayrı baharatlayacağım. Şişlerin yanına koyarım. Fırına veririm o şekilde. Patatesi de sosladım arkadaşlar. Azıcık un serptim. Kekik, kimyon, karabiber, pul biber. Bir de toz kırmızı biber koydum. Azıcık da yağ ve tuz gezdirdim. Bunu da böyle harmanladım. Bu da beklesin. Daha sonra dediğim gibi beraber tepsiye dizeriz inşallah. Yine mutfağa geldim arkadaşlar. Saat yediye geliyor. Şimdi pilavımı da koyacağım. Şişleri de hazırladım. Patatesleri de böyle yanına koydum. Biber ve domates ekledim aralarına. Sosunu iyice çekmiş zaten tavuklar. Tadı da güzel olacaktır umarım. Şimdi pilavı yaparız. Ee, bu da fırına girsin. Yavaştan artık soframı kuruyorum arkadaşlar. Son yarım saat kaldı. Tavuğum pişmiş. Pişmiş halini de sizlere göstereyim dedim. Bu şekilde görünüyor. Şimdi fırının içine geri koyacağım. E, soğumasın diye ezana kadar.
Hemen pilavımıza da bakalım. Sonrasında çay suyunu koyacağım. Böyle tel şehriyeli yaptım. Dumanı üstünde. Böyle havlu peçete örtüyorum biliyorsunuz. Şimdi artık soframızı kurabiliriz. Soframızı hazırladık. Son dört dakika arkadaşlar. Ezan okunur birazdan. Vallahi tepsiyi direkt ortaya koydum. Herkes istediği kadar alsın. Salata yapmadım bu akşam. Yoğurt yeriz herhalde. Çocuklar genelde pilavla birlikte yoğurdu seviyorlar. Ama yine de şöyle salatalık domates doğradım. İçeceğimiz de var. Allah bereket versin. Dünden şehriye çorbam var. Pirinç pilavını zaten gördünüz. Daha ne olsun, insan doyuyor zaten, her gün söylüyorum. Biz hemen doyuyoruz yani. Allah olmayanlara da versin. Eğer sofradaysanız sizlere de afiyet olsun. Görüşmek üzere. Saati dokuz yaptık arkadaşlar. Duru'yu uyuttum, öyle geldim. Ve yeni favori dizimiz Camdaki Kız'da yeni bölüm başlamış. Ocağa da kahve koydum. Biraz böyle başımın ağrısının geçmesini bekledim. Çayı çok fazla içemedim bile. Yarım kaldı bardakta. Bu arada bu halıyı serdik buraya. Duru buraya çay döktü. Diğer halıyı yıkamaya göndereceğim. Allah'tan yedek bu vardı. Yani sildiğimiz halde çıkmadı. Mutfağın halısıyla birlikte onu yıkamaya göndereceğim. Ben şimdi kahvemi alıp dizi keyfi yapacağım bakalım. Mis gibi kahvem de oldu arkadaşlar. Vallahi kokusu bile yetiyor insana. Camdaki Kızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi kendime Nescafe yapacağım. Kahveler beni kesmedi. Biraz da böyle arkadaşlarımın videolarına bakacağım. Ondan sonra yatarız herhalde. Sonra sahura kalkacağız her akşam olduğu gibi. Burada veda edeyim sizlere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.